Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah Büyük Cevşen'deki duaların, bazı duaların faziletinden, okumanın ne kadar gerekli olduğundan, ne niyetle okunması gerektiğinden biraz bahsedip sonra Evrad-ü Ezkar meselesine değinmeye çalışacağız. Öncelikle Hizbül Hakaik bendeki Hayrat Yayınları'nın, çoğumuzda olduğu gibi Hayrat Yayınları'nın mealli Büyük Cevşen'i. Cevşenül Kebir'den başlayalım. Üstad Hazretleri Cevşenül Kebir hakkında diyor ki: Aziz Sıddık kardeşlerim, evvelen Cevşen'in teksiri gayet büyük bir sevaptır. Cevşen'i çoğaltmak gayet büyük bir sevaptır. Yani vesile olmak. Vesile olma meselesi çok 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 önemli. Okumak, okutmak, insanlara vesile olmak, insanların dua etmesine, okumasına vesile olmak çok önemli. Ama tabii yine bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi kendini ıslah edemeyen, nefsini ıslah edemeyen başkasını ıslah edemez. Yani o teksirden önce esasen kendimizin bunu oturtması ve doğru niyetle, aslında zihin ve kalple birleşip bu okumaları yapmak, devam etmek, sonra insanların okumasına vesile olmak gerek. Önce kendimiz. Cevşen'in teksiri gayet büyük bir sevaptır. Ruhu canımla sizleri tebrik ederim diyor Üstad Hazretleri. Fakat sizin tercüme ettiğiniz sevabına dair olan parçanın aynını yazmayınız. Çünkü böyle sevaplar hakkındaki rivayetler müteşabih nev'indendir. Hakiki mahiyetleri bilinmez. Yani burada verilen örnekler, belki hadis rivayetlerinde de tam manayı bilemiyoruz. Allah'ın rahmet hazineleri sonsuzdur. Ayrıca şu da çok önemli. Bu okumalarda, bu dualarda niyet çok büyük bir yer kaplıyor. Yani belki kazancımız hayal edemeyeceğimiz kadar fazla olur. Belki de sıfır olur. Sıfır kazanç bile olabilir. Çünkü niyeti halis tutmak lazım. Allah için okumak lazım. Farklı meselelere çok girmemek lazım. Şu beni sevsin, şöyle güçlü olayım, şöyle sözüm tesir etsin. Bu olur mu? Olur. Bunlar rivayetlerde olan ve Evliyaullah'ın keşifle ispat ettiği, bizlere rivayet ettiği, bizlere anlattığı dualar, gerçekliği olan şeyler kesinlikle öyle. Ama burada niyeti farklı yerlere kaydırırsak işte şeytanın sağdan yaklaşması çok rahat bir şekilde gerçekleşebiliyor. O yüzden hep Allah'ı ve ihlası önde tutmak, en önde ve tek gaye tutmak gerek. Sonrası Allah'ın lütfudur, ikramıdır, ikramiyesidir. Onları düşünmemeye çalışmak lazım. Ama tabii ki faziletleri var mıdır? Kesinlikle vardır. Mesnevi Nuriye'de bu meseleden bahsediyor. Niyeti halis tutmalı ama e, insanların motive olması, şevk, şevkle okuyabilmesi için bunlardan bahsedilebilir. Faziletlerinden bahsedilebilir ve bunlar doğru meselelerdir. Üstad Hazretleri ama dediğimiz gibi niyet çok önemli. Evet kardeşlerim, Cevşenül Kebir'in sevabına dair olan rivayat müteşabihattandır. Hakikati Muhammedi aleyhissalatu vesselamın binbir esma-i ilahiyenin yüksek hakikatlerine mazhariyeti noktasında harika feyizlerin tecellisine dairdir. Güneşin deniz yüzündeki ve katrenin göz bebeğindeki temessülü gibi o acip sevabın her ferde imkanı var. Fakat derecesine göre ve istidadına göre nispeten olur. Yani dediğimiz gibi istidada göre ve niyete göre insanların bundan manevi kazancı çok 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 değişkenlik gösterebiliyor. Mesela Ettehiyyatü'de de böyle. Bütün kainatın, bütün canlıların tesbihlerini, tahmitlerini Allah'a sunabiliriz Ettehiyyatü'de. Ama istidada göre değişiyor. Kolay değil. Herkesin Ettehiyyatü'den alacağı sevap, namazlarından alacağı sevap, oradan manevi kazancı, Allah'a yaklaşması, kurbet kesbetmesi herkese göre değişiyor. Oradan faziletinden alacağı pay herkese değişiyor. Aynı iştirak-ı amal uhreviye diyoruz ya, hizmet imaniye ve Kur'aniye'deki insanların manevi kazançtan alacağı pay ve hisse. Bu da değişiyor kişiden kişiye. Kastamonu lahikasında iştirak-ı amal uhreviyeyi belirleyen hususlar, hisseyi belirleyen hususlar ihlas, takva ve sadakat olarak geçiyor. Başlıca üç, üç husus. Herkesin ihlas derecesi, takva derecesi, müttakilik derecesi, sadakati değişir elbet. O yüzden istidada göre bu değişiyor ama olabildiğince niyeti halis tutmak, muttaki olmaya çalışmak ve bu konuda çok dua etmek ve sadakatle hizmet-i imani ve Kur'aniye'de devam etmek. Bu duaları da o niyetle yapmak, o niyetle okumak gerek. Bu acip manaya tam ihlas ile ve o bin bir esmanın hakikatlerine imanla aşina olanlar, Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında mazhar olabilirler. Fakat çok mühim şartları var, esbabı ve derecatı var. Onun için her ders herkese verilmez. Birisine nispeten hakikat olur, diğeri ise o şartları göremediği ve makamatı bulunmadığı için ya hurafe telakki eder veya inkara düşer. O meseleyi inkar eder.
Hatta kendim otuz beş seneden beri Cevşen'i her gün okuduğum halde ve tavsiyemle de çok şakirtler virt gibi okudukları halde sevabına olan o parçayı üç dört defa okumamışım. Üstad Hazretleri bunun sevabını ve fazileti meselesini çok dillendirmemiş demek ki. Çünkü sevap noktasında o mümkün ferde mazhar olmayı kendim gayet yüksek gördüğümden o haddimden hadsiz derece yüksek makama elimi uzatamadım. Zaten nurun mesleğinde bir nevi netaici uhreviyeyi, uhrevi sonuçları amel vaktinde ille-i gaye ve maksadı asli yapmamak gerektir. Yani yaptığımız şeylerin asıl amacını uhrevi kazançlar, sevaplar yapmamak gerek diyor Üstad Hazretleri. Niyeti direkt olarak ihlas ve Allah'ın rızası tutmak gerek. Belki ihsan ilahi olarak bir kayda intizarla bakılır, yoksa niyet nazarıyla bakılsa ihlas-ı hakiki zedelenir. Umuma binler selam edip dua eden kardeşiniz El-Baki Huvel-Baki Said Nursi radıyallahu anh diye bir mektup yazmış Üstad Hazretleri. Cevşenül Kebir duası hakkında Mecmuatül Ahsap'ta geçen bir parça yazıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Ali'ye, Hazreti Ali de oğlu Hazreti Hüseyin'e rivayet ettiler. Dediler ki, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim. Kendisi bir gün zırhını giymiş oldukları halde Uhud dağına gidiyordu. Hava gayet sıcaktı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular. Gökyüzüne baktım ve Allah'a dua ettim. Gök kapıları açıldı. Cebrail aleyhisselam nurlara bürünmüş olduğu halde nazil oldu. Dedi: Sana Cenab-ı Hak'tan selam ve tahiyye ve ikram hediye getirdim. Ben tazimen selamlarını aldım. Cebrail aleyhisselam buyurdular. Üzerinden şu zırhı çıkar, bu duayı oku. İşte o dua Cevşenül Kebir duasıdır. Bu duayı üzerinde taşır ve okursan zırhtan daha büyük tesiri vardır. Peygamber aleyhissalatu vesselam Cibril Emin'e sordu. Bu duanın tesiri ve hassası yalnız bana mıdır, yoksa ümmetime de şamil midir? Cebrail aleyhisselam dedi, Ya Resulallah, bu dua Allahu Azimüşşan tarafından sana ve ümmetine bir hediyedir. Bu duanın sevabını Allahu Azimüşşan'dan gayrı kimse bilmez. Bu dua için daha büyük vesikalar ve uzun bahisler vardır. Biz burada bu kadarla iktifa ve ihtisar ettik. İşte Cevşenül Kebir namıyla maruf olan dua budur. Ne kadar büyük bir müjde aslında. Bunun kıymetini bilmek, bu ikramı değerlendirmek lazım. Şükrünü eda etmek lazım. Nasıl ki örneğin nimet, nimetin şükrü iktisattır. Nimete kıymet vermek, o nimetin şükrünü eda etmek ve Allah'a karşı, o nimeti verene, mün'im-i hakikiye karşı bir vefadır. Aynı onun gibi bu Cevşenül Kebir gibi büyük duaları, bu ikramları, bu hediyeleri bize lütfeden Rabbimize karşı bunlara teveccüh etmek, bunları okumakla ona vefanın gereğini ve bunun şükrünü eda etmiş oluruz. O yüzden Rabbim Bu evratları, bu evrat ve ezkarları hakkıyla okuyan, kıymetini bilen, şükrünü eda edenlerden eylesin. Cevşenül Kebir duası dediğimiz Hayrat Yayınları'nın Hizbül Hakaik kitabında elli yedinci sayfada bulunan Cevşenül Kebir duasının fazileti ve hikmeti budur. Ama Cebrail Aleyhisselam'ın dediği gibi bu duanın sevabını Allahu Azimüşşan'dan gayrı kimse bilmez. Evet. Cevşenül Kebir'den sonraki diğer dua mecmuası Evrad-ı Kutsiye. Evrad-ı Kutsiye İmam Bahaettin Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin Kuddüse Sırruhu, mana aleminde Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'dan ders aldığı ve sırların kaynağı diye tavsif ettiği, vasıflandırdığı kutsi evradı olup Evrad-ı Bahaiye ismiyle de meşhurdur. Bediüzzaman Hazretlerinin radıyallahu anh yüz hasiyeti var dediği, yüz hasiyeti, hususiyeti, özelliği var dediği bu kutsi evrat, ayine-i samet olan kalbin marazlarına mücerrep bir ilaç ve ruhu manevi kirlerinden arındıran harika bir münacattır. Evet, faziletlerinden birkaçı da burada yazıyor. Kalbi temizlemesi, ruhu temizlemesi ve daha üstadın söylediği yüz hasiyeti olan çok hususi, muhteşem bir dua. Gerçekten muhteşem bir dua. Benim en çok sevdiğim dualardan birisi Evrad-ı Kutsiye. Yine Evrad-ı Kutsiye'nin insanın sözünün tesirini artırdığı söylenir. Belki ihlası artırdığından ne kadar hissederek söylense elbet tesir o kadar artar. Mealinin okunmasını kesinlikle tavsiye ederim. Okudukça daha iyi anlaşılıyor ne kadar hususi, ne kadar özel, ne kadar güzel bir dua olduğu. Evrad-ı Kutsiye'den sonra Delaili'n-Nur geliyor yüz yirminci sayfada. Tabi Delaili'n-Nur biliyorsunuz salavatlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamlardan oluşmuş salavat derlemesi. Salavatın ne kadar Efendimiz'i anmanın, ona dua etmenin ne kadar faziletli, çok çok önemli olduğunu anlatmaya sanırım gerek yok. Burada Efendimiz'e salat etmekle ilgili ayet ve hadis-i şerifler yazılmış faziletiyle alakalı ve her bir salavatın fazileti de Delail-i Nur'un sonunda derc edilmiş. Bunu da yine haftalık en azından okuyacak şekilde vird edinmek çok çok faydalı, çok kazançlı olur inşallah. Delail-i Nur'dan sonra Münacatü Veysel Karani geliyor. Üstad Hazretleri bu münacat hakkında diyor ki: Ya Rab, nasıl büyük bir sarayın kapısını çalan bir adam açılmadığı vakit o sarayın kapısını diğer makbul bir zatın sarayca me'nus sadasıyla çalar ta ona açılsın. Öyle de biçare ben dahi Senin dergâh-ı rahmetini mahbub abdin olan Üveys el-Karani'nin sadasıyla ve münacatıyla şöyle çalıyorum. O dergahını ona açtığın gibi rahmetinle bana da aç, ben de onun dediği gibi derim deyip münacatı Veysel Karani'yi okuyor Üstad Hazretleri. Demek çok makbul bir dua. Üstad burada onu işaret etmiş. Makbul, kabul olunan Veysel Karani Hazretleri'nin Allah'a münacatı yine çok ehemmiyetlidir. Duayı İsmi Azam ve duayı Tercüman İsmi Azam duaları var. Bunlar tesbihatlarda okuduğumuz dualar. Dua-i İsmi Azam'la alakalı Mecmuatül Ahsab'da geçen rivayet şu. Resul Ali, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte oturuyordu. Cibril aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun selamına cevap verdi. Sonra Cibril aleyhisselam şöyle dedi. Allah sana ve ümmetine selam ediyor. Sana ve ümmetine bu duayı hediye etti. Kim onu okur veya üzerinde taşırsa Allah onun günahlarını affeder. Velev ki günahları denizlerin kumları adedince olsun. Bu kadar hususi bir dua Allah'ın esmalarından derlenmiş. Demek ki tesbihatı yapmak ne kadar önemli, ne kadar hususi. Bu sadece tesbihatın bir kısmı. Onun öncesindeki salavatlar var ki onlar da çok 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 özel dualar zaten. O yüzden tesbihatı da aksatmamak gerek. Onu da virt edinmek gerek. Düzenli devam etmek gerek. Tesbihatlara ve bu duayı ismi azama ve tercümanı ismi azam dualarına. Duayı tercümanı ismi azamın da hususen huzur ve sükunet ve mağfirete vesile olduğunu yazıyor Mecmuatül Ahsab'da. Ve yüz altmış altıncı sayfada Münacatül Kur'an geliyor. Üstad Hazretleri şöyle söylüyor bununla ilgili. Çok parlak ve kıymetdar ve sevabı çok yüksek ve Kur'an'ın harika belagatindeki icazın lemalarını taşıyan emsalsiz bir münacattır. Bu Ramazan-ı Şerif'in bize bir hediyesidir. Kur'an okurken şehit edilen Hazreti Osman Zinnüreyn radıyallahu anh'ın pek şirin ve harika ve cevherlerin zengin bir hazinesi ve ümmete bir yadigarı ve eseridir ki İmam Ali radıyallahu anh onun kıymetini ve mucizelerin ışıklarını gösterdiğini tam tasdik ve takdir ederek ona bir ravi olmuş ve fevkaladeliğini ilan etmiş. Münacatül Kur'an'ın da kaynağını ifade ediyor Üstad Hazretleri. Tahmidiye duası var. Tahmidiye duası da genellikle şifaya vesile olması niyetiyle okunuyor. Allah'a hamdlerden, şükürlerden oluşan, nelere şükretmemiz gerektiğini çok iyi gösteren, aslında biz hakikaten şükretmemiz gereken o kadar çok şey varmış ki dedirten ve aslında şükrü beceremediğimizi bize gösteren ve yüzümüze çarpan harika şükür ve hamdlerden ve dualardan oluşan yine bir dua, Tahmidiye duası. Kastamonu Lahikası'nda Üstad Hazretleri diyor ki, çoktan beri benim hususi bir virdim ve hiç kaleme alınmayan ve mesleğimizin dört esasından en büyük esası olan şükrün, Dört esasından en büyük esası olan şükür. Demek ki şükür meselesi ne kadar önemli ve Tahmidiye duası da çok geniş manalarıyla şükrü ifade ettiğinden dolayı okunması çok çok ehemmiyetlidir. Dört esasından, mesleğimizin dört esasından en büyük esası olan şükrün en geniş ve en yüksek mertebesini ihata eden, içine alan, kapsayan ve bende çok defa maddi ve manevi hastalıkların bir nevi şifası olan ve İsm-i Azam ve Besmele ile dokuz ayat uzmayı içine alan ve on dokuz defa şükür ve hamdi azami bir tarzda ifade ile tahmidatın adetleriyle o eşyanın lisan hal ile ettikleri hamd ve senayı niyet ederek o hadsiz hamdlerin yekûnünü kendi hamdleri içine alarak azametli ve geniş bir tahmidname ve teşekkürname bulunan ve sekinedeki Esma-i Sitte'nin muazzam yeni bir dersidir. Esma-i Sitte bildiğiniz gibi Hazreti Ali radıyallahu anh'ın e, İsmi Azam dediği Ferdün Hayyun Kayyumun Hakemun Adlun Kuddüs esmalarında her seferine o on dokuz parçanın her parçasında başlangıçta zikrederek bu Esma-i Sitte'nin yeni bir dersi, ayrı bir açılımı olduğunu söylüyor Üstad Hazretleri. Şifaya vesile olması açısından, şükrü eda etme açısından gerçekten çok çok ehemmiyetli bir duadır. Hülasatül Hülasa geliyor ki bu da kelime-i tevhidi, Allah'ı, Allah'ın tek bir ilah olduğunu ifade açısından yine bambaşka ufuklar açan bir zikir Hülasatül Hülasa. Her bir la ilahe illallah inşallah her bir hücreyi yenilediği söyleniyor. Tefekkürü ve kalpteki ihlası Allah'ın izniyle artırır. Çünkü Allah'ın birliğini öyle farklı yönleriyle ifade ediyor ki gerçekten yine hayran olunası diğer bütün dua mecmuaları gibi. Ara sıra bazı vakitte mütefekkirane tefekkür ederek, düşünerek okunsa güzel olur, imana kuvvet verir diyor Üstad Hazretleri. Kaside-i Celcelutiye. Celcelutiye'nin sırlarını, faydelerini, hikmetlerini, faziletlerini anlatmaya benim gücüm de, istidadım da, ilmim de yetmez diye düşünüyorum. Ama Üstad Hazretleri'nin Celcelutiye ile alakalı söylediği bazı şeyleri okuyalım. Celcelutiye duasında içinde ismi azam ile en kapsamlı kasem bulunan büyük bir dua diye tarif ediyor. Çok sırlı olduğu ve Risale-i Nur'dan, gaybtan haber verdiği ifade ediliyor. Bunu okumanın da çok ehemmiyetleri, sırları vardır. Sonunda da münacatlar vardır ki Bediüzzaman Hazretleri'nin Cenab-ı Hakk'a karşı hususi virtleri, tahmid ve şükürleri, tazarru ve niyazlarından oluşuyor. Hizbül Hakaik'teki duaların bir kısmının faziletini olabildiğince ifade etmeye çalıştık. Tabii ki en iyisini, en doğrusunu Allah bilir. Bunu burada niyeti halis tutmak gerek. Bu duaları Üstad Hazretlerini örnek almak ve bunları virt edinmek gerek. Bunun yanında evrad-ı ezkar olarak tabii ki cevşen gibi duaları okumaya devam etmek çok önemli. Tesbihattan bahsettik. Tesbihatı okumak çok önemli. Evrad-ı Ezkar'la alakalı Üstad Hazretleri'nin hayatına bakabiliriz. Barla'daki komşuları diyor ki Üstad'la alakalı, Üstadı geceleri Dershane-i Nuriye'nin önündeki bir mübarek çınar ağacının dalları arasında bulunan kulübecikte sabahlara kadar tesbihat ile ve zikirlerle mırıldanır görürdük. Hele bahar ve yaz mevsimlerinde bu muhteşem ağacın binlerce dalları arasında şevk ve cezbe içinde uçuşan kuşlar arasında üstadın böyle sabahlara kadar çalışmasını gördükçe ne zaman uyur, ne zaman kalkar bilemezdik. Kastamonu Lahikası'nda Üstad Hazretleri diyor ki, gece beş altı saat meşguliyetten gelen yorgunluk diyor. Demek geceyi ihya etmek, geceleri teheccüd ile, ibadetle, evrad-ı ezkarla canlandırmak, hayatlandırmak, o rahmet esintilerinden istifade etmek çok önemli. Onun hayatında da evrad-ı ezkar hep çok çok büyük bir yer kaplamış. Mehmet Feyzi Efendi Üstad Hazretleri hakkında diyor ki, yaz ve kış bu adetleri tahallüf etmez, teheccüd ve münacat ve evratlarını asla terk etmezler geceleri. Hatta bir Ramazan'da pek şiddetli hastalıkta altı gün bir şey yemeden savm-ı visal içinde, visal orucu tutarak kulluğunda hiç eksik ve evratlarında bir terke gitmemiş Üstad Hazretleri. Komşuları her zaman derlerdi ki, biz sizin üstadınızı sekiz sene yaz ve kış geceleri aynı vakitlerde sabaha kadar hazin ve muhrik sadasıyla, yani insanın kalbini tahrik eden, insanın kalbinde bir kıpırtı oluşturan çok etkileyici ve hüzünlü sesiyle münacat seslerini dinler ve böyle fasılasız, aralıksız, devamlı mücahedesine hayretler içinde kalırdık. Komşuları diyor bunu. Ve Üstad Hazretleri'nin kendisi çok önem verdiği gibi talebelerin de çok buna dikkat etmesini istiyor. Ve örneğin sabah namazından sonra gelen talebelerine tek tek sorarmış, tesbihatı yaptın mı diye. Bir kişi bile tesbihatı yapmaz, yapmamışsa, sabah namazı tesbihatını yapmamışsa onu bekler, o tesbihatını yapmadan derse başlamazmış Üstad Hazretleri. Üstad Mecmuatül Ahzab'ı on beş günde bir hatmediyordu. Kitabının kenarlarına notlar düşmüş. Ben bu duayı böyle anlıyorum, şunu da şöyle anlıyorum kayıtları koymuş. Yani Üstad Hazretleri hiç kusur etmeden, hiç aksatmadan saatlerce her gün ve her gece zikirlerine ve dualarına devam etmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir ifadesi var. Yine ihlas ve niyeti halis tutmakla alakalı.
Duanın kabul olup olmamasından çok dua etme arzusu devam ediyor mu etmiyor mu onunla ilgilenmek lazım diyor. Yani neticeye bakmamak, biz seferden sorumluyuz, zaferden değil demek. Duanın ve ibadetin devamlılığını ve dua iştiyakının devamlılığını sağlamaya çalışmak gerek. Ve yine virdi olmayanın varidatı olmaz deniyor. Yani biz ruh ağacımızı beslemezsek, sulamazsak virtlerle, evrad-ı ezkarlarla o ağaç büyümez ve meyve vermez. O meyve de varidattır işte. Yani bizim evrad-ı ezkarımızda kusur etmememiz gerek, tesbihatlarımızda kusur etmememiz gerek, okumalarımızda kusur etmememiz gerek. Bunlar yine Allah'la irtibatımızı belirleyen çok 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 önemli hususlar. Bu konuyla alakalı çok daha fazla okumalar yapılabilir. Çok daha kalbi, ruhu, aklı besleyen meselelerle iştiyakımızı artırabiliriz. Üç aylara da girmişken yeniden bir silkelenme ve evrad-ı ezkarımızı, okumalarımızı artırma ve düzenleme adına bir harekete girişme, yine insanlara da vesile olmaya çalışmak çok ehemmiyetli. Bu konuyu tekrardan gözden geçirmek ve evrad-ı ezkarla yaşamak, yaşatmak, ruhumuzu, içimizi ve dışımızı onunla canlandırmak ve nurlandırmak lazım.